Ya siz ne yapıyorsunuz? Ama o bebek yatağı. O yüzden mi bebek oldun Zeynep hala?
Evet, ben buraya da ben buraya düştüğüm için burada bebek oluyorum.
Ama sığmamışsınız. Ayaklarınız uzun.
Anne, biz ayaklarımızı böyle yapıyoruz.
Efendim. Ha, öyle toplayınca sığdınız mı?
Evet.
Zeynep halen annesinin misafirleri gelecekmiş bugün. İşlerini halletsin diye bize geldi kahvaltıya, değil mi? Şimdi Nefes'le birlikte güzel güzel oynuyorlar. Bu arada bu beşikte e, Nefes'in beşiğiydi. Zeynep halaya vermiştik, sonra biraz bebekken o yatmıştı. Sonra ablamın kayınvalidesindeydi. Ablam oraya götürmüştü. Şimdi aldık.
Nefes bu şimdi.
Bu yatak, iç yatak yıkamaya gidecek, kuru temizlemeye.
Şimdi bu benim bize verdi.
Tabii yıllardır duruyor. Mutlaka içine toz işlemiştir.
Hayır, bu benim.
Bu yatağın şu kumaşları da komple çıkıyor arkadaşlar.
Artık kardeşim olmayacak.
Bakın. Şurada fermuarları var.
Olacak. Şimdi olmayacak. Olacak.
Şimdi değil, daha var olmasına kardeşin. Hı hı.
E, ama ben kocaman olursa olabilir.
Senin doğum gününden sonra olacak Zeynep Ali.
Evet, kocaman olduğu zaman olacak.
E, bu kumaşını da komple çıkartacağım arkadaşlar. Gördüğünüz tüm kumaşlar makineye giriyor.
Hadi yat artık hala.
Onu da o şekilde yıkayacağım. Ahşap kısımlarını da sileriz zaten.
Hadi sen yat.
Böylece yatakta tertemiz olmuş olacak.
Yat Burada göreceğiz.
Biraz erken aldım. Çünkü abimler beşiği alacaktı. Onlar için hani vakit azaldı biliyorsunuz. Ablam dedi ki onlar çıkarmışken siz de çıkarın.
Anne mi?
Bir daha bir daha hani kayınvalidemi uğraştırmayalım.
Annem.
Zaten köye gidecekler dedi.
Anne.
O yüzden biraz erken almış bulunduk arkadaşlar. E, bu arada gün başlasın. Bir yandan da çocuklara yumurta haşlıyorum.
Anne beni öptü.
Evet anneciğim. Siz birbirinizi seviyorsunuz.
Anne mi? Gel bana. Anne. Anne mi?
Beşiği katladım arkadaşlar. Şu perdeyi de önüne koydum. Tabii çocuklar bunu rahat bırakmayacak. Şunlar da iç yatakları. Şurada da oturağı falan var. Bu kısım komple bebeğe ait. Bilmiyorum kaçıncı haftada yıkamalıyım, etmeliyim burası. Ne zamana kadar böyle duracak bilmiyorum ama daha hani ne zaman nasıl bir dolap alacağız, nasıl yapacağız diye bir fikrimiz de yok. Yatak odasını komple dolapla çevirip bütün evdeki dolapları buraya taşımak gibi bir fikrim de var. Hani çocukların odasında hiç dolap olmaz böylece. Komple böyle duvardan duvara komşumuz yapmış çünkü çok güzel olmuş. Böyle L şeklinde çok büyük bir dolap yaptırma planım da var. Ee, onu yaptırır mıyım yoksa çocuğa nefes gibi iki kapaklı dolap alıp onun odasına mı koyarım? Emin değilim arkadaşlar. Ee, o yüzden henüz bir şeye karar vermediğimiz için bu eşyaları da henüz ayarlamıyorum, yıkamıyorum. Beşi şimdi şöyle koydum. Bunu yine burada rahat bırakmazlar ama neyse artık. Gideyim ben de yumurtalara bakayım bunlarla.
Bir kalktı.
Boyama yapıyorlar. Dur peçete getireyim teyzeciğim. Şimdi kızların kahvaltısını hazırlayalım. Dünden şöyle tuzlu kek vardı. Hemen bunları ısıttım tabii mikrodalgada. Dilimleyeceğim. Nefes çok sevdi. Dün üç dilim falan yedi. Bugün de yer inşallah. Şunu da yapalım. Oldu ki Nefes.
Tenceremin tenceremin toplu şey kıyıda.
Bir bakayım getirin.
Bak kıyıda anne.
Hı, tamam.
Ama babam sevmeyecek anne.
Tamam.
Anne.
Şimdi yumurtalar da haşlanıyor.
Bunu bize böyle koydun mu?
Nasıl koydum?
Börek. Ben kendime zaten yemek yapmıştım.
Börek koydum. Şimdi yumurtanızın haşlanmasını bekliyorum. Onu Zeynep hala getirdi.
Hala
Sen istersen gidip başka bir şey.
ben getirdim.
O senin elinde tencere vardı ya anneciğim.
Yok ben getirdim. O benim değil zaten değil mi anne?
Senin zaten bir tane ama Zeynep hala evimize geldi.
Benim.
Onunla paylaş.
Ama anne benim diyor.
Zeynep halacığım o nefesi ama nefes seninle paylaşıyor, tamam mı?
Ama hep beraber bak ne paylaşmıyorsun.
Beraber paylaşarak oynuyorsunuz beraber.
Bana ben seni paylaşıyorum. Ama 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 merak ettim anne, merak ettim.
Neyi merak ettin?
Onu merak ettim.
Hmm.
Hala merak ettim. Ne yapıyorsun de? Hala bunu merak etmiştim. Merak et. Sen de merak ettin mi? Hı hı. Ama senin hiçbir şey yok. Hasan alacaksın bunda. Ana bak şunu artık kırdım de.
Evet. Neden kırıldı? Her şeyi nasıl kırmayı becerdiniz? Onu anlamadım.
Hmm. Bunlar yukarıda kayıyordu.
Tencereyi kır. Nasıl?
Bunu yarın, bunu şimdi.
Hmm.
Bunu yarın, bunu şimdi.
Ha, o dün kırılmıştı.
Evet, bunu dün kırmışlar. Rüyamda kırdı anne.
Rüyanda kırıldı.
Evet.
Hmm. Tamam. Şimdi Ala'ya ver bakalım.
Ay.
Aa, bakın kimin yemeği hazır.
Benim.
İkinizin de hazır.
Ama patlayan yumurta.
Acaba ben size ne pişirdim?
Patlayan yumurta.
Patlayan yumurta yapmadım anneciğim.
Patlayan yumurta istiyorum.
Tamam, o zaman yarın sabah yersin çiçeğim. Bu sabah bu var.
Ama ben ama ben yemedim.
Hı hı.
Sen yemedin, ben yedim. Ben yedim.
Şimdi ikiniz de yiyeceksiniz. Bakalım. Beğenecek misiniz?
Ala. Ala. Ala bana bak be. Ala bana bak be. Ala sen, Ala sen patates seviyor musun? Evet, patates.
Evet, kahvaltılar böyle.
Bir de yumurta seviyor musun?
Hadi bakalım. Hı hı. Seviyor, çok seviyor Zeynep hala.
Patron. Pardon.
Şöyle dün BİM'den e, böyle
Hadi bakalım.
Yok, o benim.
bir kutu oyunu almıştım. Sevimli canavarlar.
Ya Ala. Ya ya ya.
Ama şu an nefeste sıra Ala'cığım. Sen bunu yaptın ya. Evet, böyle şey. Önce sana yaptırdık bunu. Şimdi nefeste sıra. Tamam mı? Sırasını beklemek zorundasın teyzeciğim.
Bozma. Bozma.
Ver bakalım teyzem. Aferin kızıma.
Ana onu kalkıyor.
Hayır bozmuyor. Hayır bozmuyor. Şimdi hazırlandık. <laughs> Parka gidiyoruz. Değil mi annişkom? Şapkasını ve gözlüğünü taktı Nefes. Şöyle karpuz bebeğini ve bebek arabasını aldı. Kıyafetlerini de tamamen kendi giyindi. Çok güzel olmuşsun anneciğim. <laughs> Ağzını yamultma öyle. <laughs> Ordulu olduğunu belli etme. Ordulu olduğunu belli etme ağzını yamultup <laughs> Nefes. Bak. <laughs> Hadi gel bakalım. Biraz park turu. Park turu yapalım. Bugün ben hiç kendimi gösterdim mi bilmiyorum.
Ay.
Tuniklerimin önü kapanmadığı için içime beyaz bedi giyip önünü açık bırakıyorum. Böyle bir yöntem buldum. Arkadaşlar parka çıktık e, ama bizim park şu an güneş almıyor. Tam öğlen vaktinde on ikide güneş alıyor. Gölgede soğuktu. E, nefesi de pazara götürmek istemedim açıkçası. Dedim ki seni Özge yengene bırakayım. Özge'nin de pazardan istedikleri vardı. E, ona enginar ve ıspanak alacağım. Kendime bilmiyorum. Belki kendime de enginar alırım. E, güzel bir enginarcı keşfetmiş. Oradan al dedi, tarif etti. Bakalım belki kendime de alırım. Şimdi Nefes e, Özge'de. E, ben de pazara gidiyorum. Pazardan geldim arkadaşlar. Şunları size göstermek istiyorum. Şöyle iki yüz elli liraya Nefes için çok güzel takımlar aldım. Bir tane böyle uzun taytlı aldım. Bir tane de böyle şortlu aldım. Kaliteleri de çok güzeldi. iki yüz elli T L olması da beni cezbetti açıkçası. Ben böyle beş altı yaş alıyorum. Hem böyle rahat rahat efil efil güzel oluyor yani. Hem de kurutumu kullandığım için bir tık çekme payı oluyor. Ama çok beğendim. Böyle iki yüz elli lira da bence uygundu. Şimdi geldim, biraz soluklanıyorum. Şimdi Özge beraber kahve içelim dedi. Şöyle.
Kahve içeceğiz arkadaşlar. Hava güzel. Tabii şu an camlar filmli olduğu için biraz koyu gözüküyor olabilir ama filmden dolayı öyle. Ee, biraz soluklanalım. Arkadaşlar şöyle bu arada pazarda da e, erik vardı. Her yerde yüz elli lira falandı. Bir amca seksen liraya satıyordu nedense. <laughs> Ben de yarım kilo aldım şöyle. Yani biraz çok şey değil, küçük küçükler ama olsun bence. Şeyimiz geçer yani, hevesimiz.
Çok güzel.
İki hamiş olunca alayım dedim. <laughs> Aferin sana ya. Ne güzel yapıyorsun anneciğim. Amcan gibi bak. Aferin kızıma ya. Sahaya geldik. Biraz da top oynayalım dedik. İçine bir body daha giydirdim Nefes'in. Hafif eser diye ama hava güzelmiş, olsun.
Ver.
Birazdan markete gideceğiz, tamam mı?
Atay.
Birazcık kıyma alacağız. Arkadaşlar sabah onda çıktım. Pardon on bir. Kaçta çıktım ya? on buçuk on bir gibi çıktım. Eve kaçta geldim dersiniz? Saat şu anda beş buçuk. Demem o ki <laughs> sokaklarda geçtik. Parktır, basket sahasıdır. İki kere pazara gittim. İki kere pazara gitmemin sebebi o sabah aldığım takımlar, nefes aldığım takımlar çok güzeldi. Ablam da çok beğendi. Dedik ki hadi bir daha gidelim. Bir üç takım daha aldım. Hepsini göstereceğim ama öncelikle yemeğimi yapmam gerekiyor. Şöyle bir e, kıyma aldım. Neden? Hepsini kullanmayacağım. Şöyle kabaklar aldım. E, kabak dolması yapacağız arkadaşlar. Yanına da çorba yapacağız. Hemen başlayalım. İç harcını pişirmeyeceğim. Ee, önce neyle başlasak? Kabakları oymakla mı yoksa iç harcını yapmakla mı? Kaç tane kabak almışım? üç tane şöyle kabak almışım. Bunları ortadan ikiye bölsem çok mu olur? Yo, niye çok olsun? Uzun uzun olurlar. Maydanozum yok ya. Maydanozsuz olur mu? iki, dört, altı. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı ve şöyle yedi, yedi kaşık koyacağım. Şöyle ben pirinci yıkarken suyu koyuyorum arkadaşlar. Sürekli su akıtmak yerine iyice nişastasını çıkartıyorum böyle.
Sonra bir kere daha sudan geçirince nişastaların hepsi şey olmuş oluyor. Elimle de böyle ovuyorum. Bakın su giderek bulanıklaşıyor. Sürekli akan suyun altında tutmaktansa böyle daha az suda e, iyice yıkanmış oluyor pirinçler. İyice bulandı bakın. Şimdi bunu dökeceğim. Bir kere daha sudan geçirince artık nişastası gitmiş olacak. Böyle kıymalı biber çekiyor canım. Dolma biber. Şu kadarcık çok bile oldu yani. Evet. Şöyle arkadaşlar, e, hamburger yaptığımızdan kalan halka soğan kesmiştim. Onlar var. Bunları şimdi çeksem ve dolma biberimi kullansam çok iyi olur. E, ama ve lakin buzlu ya. Sizce çekilir mi? Daha güzel olması peki. <laughs> Buzsuz halinden ziyan etmiyoruz tabii ki. Bir de kahvaltımda böyle domates kullanmıştım. Küçük küçük. Bunları doğrayayım hemen. Üşürüz diye. Evet. Çok e, salçalı yapmak istemiyorum. Domates de var. Şöyle bir zeytinyağı dökelim. Ay böyle acele yemek yapınca mutlaka içine bir şey koymayı unutuyorum. Gerçi hani şu an mecburen maydanoz, mayonez koy, ay mayonez ne ya, maydanoz koymayacağım. O yüzden hani bol nane koyayım. Yerini tutar mı bilmiyorum ama böyle kafama göre bir şeyler atıyorum şu an. Ya sizde de oluyor mu? Hamilelikten aklım çok karışıyor benim. Hani o yüzden saçmalarsam falan şey yapmayın, beni yadırgamayın. E, nefeste de oluyordu. Nefes hamileyken de çok oluyordu. Ama bunda daha fazla oluyor. Herhalde yaş ilerledikçe kafa karışıklığı mı artıyor? Ne oluyor ben anlamadım bu işi. Kabaklarımı yıkayıp tabağa koyayım. Şimdi arkadaşlar kabak dolmalarım pişiyor gördüğünüz gibi. Burada da iç, e, kabak içine oyduğum için arttı. Bir tane de kabak vardı dolabımda geçen haftadan kalan. Onları rendeledim. Şöyle iki tane ufak havucum vardı. Onları rendeledim. Böyle havuçlu, e, kabaklı bir sütlü çorba yapacağım. Yanına da cacık yapacağım. Bizim bugünkü menümüz böyle bol sebzeli bir menü olacak. İnşallah nefeste yer. <laughs> Bakalım, bilmiyorum.
Hayırlısı artık. Ee, şimdi tenceremi aldım. Bunun bir küçüğüyle hep çorbalarımı yapıyorum. Ama o artık çizildiği için böyle çorba falan yapmak istemiyorum. Hani belki makarna falan haşlanır ama direkt temas etmediği için, yani yanlış düşünüyor da olabilirim. Makarna da haşlanmayabilir. Ama direkt böyle kavurmalı yemekleri onda yapmak istemiyorum. Ee, onu belki şey yapabilirim. Bez kaynatma tenceresi yapabilirim. O yüzden bir büyüğünü aldım. Biraz büyük olacak ama olsun, rahat rahat kavururum gibi düşündüm. Şimdi bir sudan geçirdim. E, yağ ekleyeceğim. E, daha sonra önce havuçlarımı biraz kavuracağım. bir iki dakika. Daha sonra e, kabaklarımı ekleyeceğim. Onları kavuracağım. Un ekleyeceğim. Üzerine de su ekleyeceğim. Hepsi piştikten sonra en sonunda bir bardak süt ekleyeceğim. Tuz ekleyeceğim. Dereotu da yakışıyor. Fakat e, eşim dereotu yemediği için onu ekleyemiyorum arkadaşlar. E, böyle bir çorba yapacağım. Şimdi kavurmaya başlayalım. Tereyağlı bir çorba olacak bu arada. Yağ olarak tereyağı ve sıvı yağ kullanacağım. Evet, şöyle rende makinesiyle hemencecik rendeledim arkadaşlar. Yani bilmiyorum, ben çok kullanıyorum. E, rende yapmaya üşenen biriyim. E, o yüzden <laughs> kullanıyorum yani arkadaşlar. Hele böyle toplu havuç tarator falan yapacağım zaman çok iyi oluyor. Mücver yapacağım zaman çok iyi oluyor. E, mesela rende makinem olmasa bence şu an üşenirdim bunları rendelemeye. O işte kabağın içinden çıkan o yumuşak yerleri rendelemeye falan. E, ama <laughs> şimdi üşenmedim. Evet, havuçlar bir tık gördüğünüz gibi yumuşamaya başladılar. Şimdi kabakları da ekleyeyim. Kabı sonra sıyıracağım. Şöyle biraz da bunlar kavrulsun. Güzel bir çorba kavurdum. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar un ekleyip bir de unla kavuracağım. Sonra üzerine suyunu ekleyeceğim. Belki en son şehriye de katarım. Kıvamına göre karar vereceğim. Ama şu an yaptığım şey unla sebzelerimi kavurup suyunu eklemek olacak. Son görüntü bu arkadaşlar. Süt de gelince, yani siz krema da katabilirsiniz ama ben sütüm var diye hatırlıyorum. Kremam da var da sütü varken süt katayım dedim. Ee, sütümü de katacağım. Biraz tabii böyle şu an biraz kaynasın. Sebzeler iyice şey olsun, pişsin, işte unu pişsin diye bekliyorum. Bir tık katı kıvamda şu an. Sütle onu dengeleyeceğim. Bir ya da bir buçuk bardak kadar süt ekleyeceğim. Dediğim gibi şu anda bunların kaynatacağım böyle.
Yerine ayran içer.
Çorbanın son hali bu arkadaşlar.
Sen de cacık içersin süt yerine.
İyice piştiler.
Olay mı?
Şöyle bir bardak sütümü şimdi ekliyorum. Hemen karıştıracağım.
Güzelce böyle bak bak böyle.
Kıvamına göre birazcık daha ekleyebilirim.
Alttan al yukarı, alttan al yukarı, alttan al yukarı.
Şehriye eklemedim bu arada. Karabiber ve tuz ekledim.
Bir de böyle yap.
Baharat olarak. Dediğim gibi siz dereotu da ekleyebilirsiniz.
Çorbanın, çorbanın son hali bu
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
arkadaşlar. Bahadır şöyle karpuz almış. Cacığımız böyle. Kabağı da birazdan yerken gösteririm. Böyle kabak dolmasını da göstereyim arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Şöyle bir göstereyim dedim ama bir takımı Nefes giydi. Onu kirliye attım bile. O yüzden onu gösteremeyeceğim. Ama bunların dışında bir takım daha var. Hepsi iki yüz elli T L'ydi. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir tane böyle aldım. Bu kaprili bir model. Taytı bu şekilde. Çok güzel değil mi? Çok beğendim. Bunu Nefes seçtiği için aldım. İlla anne ben bunu çok beğendim dedi. Bu tamamen Nefes'in zevki böyle. Şortlu bir takım. Bunu zaten sabah gittiğimde almıştım arkadaşlar. Bunların etiketlerinde böyle marka falan yazıyor ama hepsi çakma. Ben sadece kalitesine güvendiğim için aldım. Yani marka falan değil. Onu söyleyeyim. Bu da şortlu. Bunu da zaten sizlere göstermiştim. E, videoyu burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel günlerde gö- görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.